Alo, efendim Hasan Bey.
Filiz Hanım nasılsınız? Keyfiniz yerinde inşallah.
İyiyim, çok mersi.
Geçen gün biraz böyle sinirliydiniz de <laughs> merak ettim. Neyse. Benim sizden bir istirhamım olacak.
Tabii buyurun.
Bir zahmet gelip bizim mezeleri bir tadabilir misiniz? Ben sizin damak tadınıza çok güveniyorum. Yani bir şikayetler olmuş müşterilerden falan. Hani bir tatsanız diyorum.
Olur tabii, bakarım.
Çok teşekkür ederim, bekliyorum.
Hadi bakalım. Ömer, ben şimdi bir kebapçıya kadar gideceğim. Buralar sana emanet.
Siz merak etmeyin Filiz Hanım.
Hayır yani anlamadım ki ne gerek vardı? Yani çiçekleri her zaman ben getiriyordum.
Efendim işte Hasan Bey, Hülya Hanım çok yoruluyor, hiç uğraşmasın dedi.
Olur mu canım öyle şey? Hem bana da gezme oluyordu yani.
Olsun efendim, ben düzenli olarak gelip alacağım.
Peki.
Ah Filiz Hanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsınız?
İyiyim, iyi gördüm.
Ben de sizi iyi gördüm.
Evet, iyiyim. Siz buradasınız ya. Buyurun.
Mersi. Gelirken Dilaver'le karşılaştık. Çiçekçideydi.
Evet, öyle ya. Bundan sonra Hülya Hanım'dan çiçekleri Dilaver alacak. O muhatap olacak.
Hı.
Sizin için de uygunsa.
Yok yani benim için fark eden bir şey yok. Siz öyle uygun gördüyseniz.
Ben öyle uygun görüyorum.
Tamam o zaman.
Tadalım mı?
Başlayalım. Başlayalım. Evet. Şunu bir deneyelim bakalım.
Buyurun.
Evet. Hmm. Ay su alabilir miyim?
Buyurun, buyurun.
Şap gibi bu.
Çok mu kötü?
Oh oh oh. Oh. Evet bir de şuna bakalım. Hmm.
Bu da mı kötü?
Yok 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 yok. Oo.
Ay Hasan Bey, kabalık etmek istemem ama hiç sizin mezeleriniz böyle değildi. Ne oldu böyle? Usta mı değişti? Ne oldu?
Usta değişti. Filiz Hanım, siz yani bu şeylerin ucundan bir tutabilir misiniz? Bir yardımcı olabilir misiniz?
Nasıl yani?
Filiz Hanım, sizin yaptıklarınızın tadı damağımda. Acaba diyorum şu mezeleri siz yapsanız mesela, eğer isterseniz.
Yani isterim tabii de tek başıma hepsini yapamam. Sonra kafe var, orayı yalnız bırakamam.
Evet, işbirliği yaparız. Ben burada size yardımcı olurum. Oraya da bizim Dilaver'i gönderirim. Ömer'e yardımcı olur.
Vallahi o zaman olabilir.
O halde başlayalım.
Başlayalım ama önce ellerimizi yıkayalım.
Evet, önce hijyen.
<laughs> Çok doğru. Hadi bakalım.
Buyurun.
Dudaklarında arzu, kollarında yalnız ben. Sana bakan bir çift göz, ben olayım sevgilim. Dudaklarında arzu, kollarında yalnız ben. Sana bakan bir çift göz, ben olayım sevgilim. Gününe, gecene eş, gözünde yaş, yine ben sana aşık. Yalnız ben, ben olayım sevgilim. Sana aşık, yalnız ben, ben olayım sevgilim.